Müthiş bir disiplin var. Hiçbir zaman düzen düzen şaşmıyor yani. Müthiş bir adalet kanunu yani. İntizam var bakın. İntizamla nizam. Nizam ve intizamla kudretini ve hikmetini ve hiçbir tesadüf işine karışmadığını ishar ettiği gibi. Hiçbir tesadüf yok bakın o yarattığı şeyde, bakın ayetlerde söylüyor. O gökyüzüne bakın, bir karışıklık görecek misiniz diyor bakın. Yani değil mi? İshar ettiği gibi şuzuzat-ı kanuniye ile kan, yani kanunlarının şuzuziyat demek kanunlardan çıkma. Bir nevi çıkma işte bakın. E, kanuni adet, adetinin harikalarıyla tegayyürat-ı suriye ile o görünen kanunlarından bir e, görünen bir küçük bir değişme. Değişme ile teşahhusatın ihtilafatıyla, yani normal o şahıslanmaların e, ihtilaf, yani e, zıt, yani muhalefeti, ihtilafı, ihtilafatıyla zuhur ve nüzul zamanının tebeddülüyle, yani zuhur, görünme ve inme zamanı, zamanın tebeddülü değişmesiyle meşiyetini ve iradetini, faili muhtar olduğunu, gerçekten kendisinin dilediğini, iradesini, iradesini, yani kendisinin istediğini bunu, yani meşiyetini, faili muhtar olduğunu, gerçek seçici o olduğunu e, ve ihtiyarını, ihtiyarını ve hiçbir kayıt altında olmadığını ishar edip, hiçbir kayıt altında değil bakın, kayıt altında değil, ishar ediyor yeknesak perdesini, yani tek tekillik perdesini yırtıyor bakın, yırtarak ve her şey her anda, her şende, her şeyinde ona muhtaç, ona muhtaç bakın, her şeyinde her şey ona muhtaç. Öyle değil mi gerçekten? Her şeyinde her şey ona muhtaç. Muhtaç ve rububiyetine münkat olduğunu, yani rububiyetine boyun eğdiğini ilam etmekle, yani ilam etmekle gafleti dağıtıp ins ve cinnin nazarlarını esbaptan müsebbibul esbaba çevirir. Yani sebeplerden müsebbibul esbab, o sebeplerden yaratana, yani gerçek o sebeplerden bir şey çıkarana, sebebin sonucuna, yani sebebin sonucunu ortaya çıkarana müsebbibul esbab, yani Allah yani. Allah'a çevirir. Kur'an'ın beyanatı şu esasa bakıyor. Mesela, mesela bununla ilgili bakın bu şuzuzat dediği işte şuzuzat kanunu kanuni ile buna bir örnek verecek. Yani kanunlardan nasıl bir dışarı çıkma var. Mesela ekser yerlerde bir kısım meyvedar ağaçlar bir sene meyve verir. Yani rahmet hazinesinden ellerine verilir o ağaçların. O da verir. O ağaçlar da verir bakın. Öbür sene bütün esbab-ı zahiriye hazırken meyveyi alıp vermiyor. Bakıyorsunuz bir sene meyve verdi o kadar ağaçlar, bir de çok meyve verdi. Ama öbür sene bütün sebepler varken, yani bütün esbab-ı zahiriye varken, hatta çok da iyi şartlar varken meyve vermiyor. Bazen işte çiftçiler diyor işte bir sene veriyor bir sene vermiyor falan diyorlar ama böyle değil aslında. Yani bir sene verirken bütün, öbür sene bütün şartlar varken meyve vermiyor.
Meyveyi alıp vermiyor yani. İşte bakın. Hem mesela sayır umur lazimeye muhalif olarak yağmurun evkat-ı nüzülü. Bakın yağmurun bazen e, nüzül vakti e, o kadar mütehavvidir ki, o, o kadar hal değişiyor ki o yağmurun nüzül vakti. Mugayyebat-ı hamsede, yani bilinmeyen beş, beş şeyde e, bilinmeyen beş şeyde dahil olmuştur. Yağmur, yağmurun ne zaman yağacağını kimse bilemiyor Allah'tan başka. Yani bu çünkü vücutta en mühim mevki hayat ve rahmetindir. Çünkü vücutta en mühim mevki neymiş? Hayat ve rahmetindir. Yağmur ise menşe hayat, hayat kaynağı bakın ab-ı hayat dedikleri ve mahz-ı rahmet olduğu için elbette o ab-ı hayat, o mai rahmet, gaflet veren ve hicap olan yeknesak kaidesine girmeyecek. Yani belirli bir kanuna tabi olmayacak. Değil mi? Dünya işte yer çekimi gibi ve hatta işte o bulutların işte normalde toplanması değil mi? O da bir kanun aslında. Bakın değil mi? Ama yağmurun ne zaman yağacağı bir kanuna bağlı değil. Bir kanuna bağlı değil bakın. Yani girme yoksa kimse dua etmezdi yağmur yağsın diye. Demek ki belki doğrudan doğruya Cenab-ı Münim Muhyi ve Rahman ve Rahim olan Zat-ı Zülcelal perdesiz elinde tutacak. Perdesiz elinde tutacak. Perdesiz elinde tutacak. Ta her vakit dua ve şükür kapılarını açık bırakacak. Bakın bu e, yeknesak perdesinden yani sanki arkadaşlar kanunlardan dışarı çıkan hani ağaçların bazı sivri çıkıntıları var ya. Mesela sivri çıkıntıları çıkıyor sanki ağacın düzenini bozuyormuş gibi. Halbuki o sivri çıkıntılar çiçek vermek için değil mi? Ya da meyve vermek için çıkıyor. Yani buradaki bakın yağmurun e, böyle bir kanuna bağlı olmaz, olmaması sanki kanunlara kanunlara aykırıymış gibi değil mi gözüküyor? Halbuki bu demek ki Allah gösteriyor ki her şey Allah yaptığını bununla ispat ediyor. Yani Allah bu yağmur yağdırma hadisesiyle her şeyi kendisinin yaptığını ispat ediyor. Demek ki şükür kapılarını açık bırakacak diyor bakın. Hem mesela rızık vermek ve muayyen bir sima vermek. Bazen rızık vermek, hatta muayyen bir sima vermek. Yani belirli işte bir sima vermek, rızık vermek birer ihsan-ı mahsus eseri. İhsan-ı mahsus. Yani ihsan neydi? Bakın hatırlayalım. İhsan Allah'ı görür gibi ibadet etmek. Gerçekten insan bakın işte böyle şeyleri düşündüğünde ne mahsus ihsan eseri gibi ummadığı tarzı olması. Ummadığı tarzı olması. Yani bir simanın bakın verildiğini, hatta rızık, rızık verilme olayını ummadığı bir tarzda olduğunu bakın görüyor. Değil mi? Bilmediği zaman, bilmediği böyle vakitte yani ben beklemediği yerlerden rızık gelmesi değil mi? Ee, ihsan-ı mahsus eseri. Eseri gibi ummadığı tarzı olması. Ne kadar güzel bir surette meşiyet ve ihtiyar Rabbaniye'yi gösteriyor.
Demek, işte bakın demek ki her şey bakın buradaki düşünürsek bakın her şey demek ki e, o Allah'ın Allah'ın şeyine bağlı, bazen kanunlarına e, tabi olmadan kendi kanunlarına, kanunlarına göre değil, bazen kanunların haricinde işte şuzuzat-ı kanuniye bakın kanunların dışına çıkarak da yağmur yağdırabiliyor bakın. Hatta değil mi? Rızık verme olayı da kanunların dışında da bakın hadiselerde de geçiyor bakın. Bunu bakın daha önce de size e, bu yağmur yağdırılması hadisesinde de e, yedi, yedinci şu an yani Ayetül Kübra Risalesinde de mesela okumuştuk yani. E, yani cevi sema işte mahşer acayip feza mesela feza demiştik. Gürültü ile konuşarak bağırıyor. Bana bak, merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bilebilir, bulabilirsin der. O misafir onun ekşi fakat merhametli yüzüne bakar. Müthiş fakat müjdeli, müjdeli gürültüsünü dinler, görür ki demiştik. Zemin ile asumat, asuman ortasına muallakta durdurulan bulut. Bakın zemin ile asuman ortasında durdurulan bulut. Değil mi? Gayet hakimane ve rahimane bir tarzda zemin bahçesini sular ve zemin ahalisine ab-ı hayat getirir. Ve harareti yani yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder. Yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder ve ihtiyaca göre her yerin imdadına yetişir. Ve bu vazifeler gibi çok vazifeleri görmekle beraber muntazam bir ordunun acele emirlere göre görünmesi ve gizlenmesi gibi. Birden cevi dolduran o koca bulut dahi gizlenir, gizlenir, bütün eczaları istirahate çekilir. Hiçbir eseri görünmez. Sonra yağmur başına arş emrini aldığı anda bir saat belki birkaç dakika zarfında toplanıp cevi doldurur, bir kumandanın emrini bekler gibi durur. Yani o bulutu bakıyoruz arkadaşlar nasıl yani bize yağmur verildiğini, tesiri işte tesiri bulut. Yani bulutun tesir edilmesi ha, hadisesinde de yani hakikatinde de baktığımızda sanki yağmurun yağdırılması gibi değil mi? Sanki çok böyle kanuna bağlı değil gibi. Bakın yani şuzuzat-ı kanuni işte bakın kanunun sanki dışında gibi e, cereyan ediyor. Yani bakıyorsunuz o e, ab-ı hayat getiriyor diyor. Bakın harareti yani, yani yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder. Ya ılımlandırır değil mi? Toprağı ihtiyaca göre her yerin imdadına yetişir diyor. Sonra o yolcu cevdeki rüzgara bakar görür ki hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane, yani bir hava, havaya bakıyoruz, o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki. İstihdam olunur ki güya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi bu kainat sultanından gelen emirleri dinler, bilir, hiçbirini geri bırakmayarak o kumandanın kuvvetiyle yapar. Yani o hava zerreleri sanki ne kadar çok işe, değil mi? İşe elini atmış. Bakıyorsunuz intizamla yerine getir diyor. Yani nasıl bir intizam var? O kadar çok karışık hava zerreleri bakın. Çok, o kadar çok bakın trilyonlarca hava zerresi, o oksijen gazı işte, oksijen molekülü, azot moleküllerinde Yani intizam var bakın, bir disiplin nasıl olabiliyor? Yani getirir bir vaziyetle zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek. Yani bizim hepimize bakın nefes veriyor, hayvanata nefes veriyor, hatta bitkilere bile bakın. Nefes vermek ve zihayata lüzumu bulunan hararet ve ziya ve elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek. Her birimizin bakın sesini naklediyor değil mi? Nakletmesi yani evet bu bir kanun. Bakın kanun ama nasıl bir kanun yani? Değil mi? Anlayamadığımız bir kanun. Bakın nakletmek nebatatın telkihine, yani o bitkilerin çoğalması, bakın aşılanması gibi vasıta olmak gibi çok külli vazifelerde ve hizmetlerde bir desti gaybi, yani bilinmeyen bir el, desti gaybi tarafından gayet şuurkarane ve alimane ve hayatperverane, o hayatı severcesine, sanki o hava zerreleri hayatı severcesine kendileri cansız olduğu halde hayatı severcesine istihdam olunuyor, yani kullanılıyor. Sonra yağmura bakıyor, görür ki o latif ve berrak <clears throat> ve tatlı ve hiçten gaybi bir hazine-i rahmetten gönderilen katrelerde o kadar rahmani hediyeler ve vazifeler var ki, o kadar çok vazifeler var ki, güya rahmet tecessüm ederek, güya sanki o rahmet te- ya, yağmur şeklinde tecessüm etmiş. Yani katreler şeklinde, yani su damlaları, yağmur damlaları şeklinde tecessüm etmiş, yani cisimleşmiş. Katreler suretinde hazine-i Rabbaniye'den akıyor, hazine-i Rabbaniye'den akıyor manasında olduğundan yağmura, yağmura rahmet namı verilmiştir. Yağmura rahmet namı verilmiştir. Sonra şimşeğe bakar ve ra'dı dinler görür ki, o gök gürültüsünü dinler görür ki, görür ki pek acayip ve garip hizmetlerde çalıştırılıyorlar. Sonra gözünü çeker, aklına bakar, kendi kendine der ki atılmış pamuk gibi şu bu cami şuursuz bulut elbette bizleri bilmez ve bize acayip imdadımıza kendi kendine koşmaz ve emirsiz meydana çıkmaz ve gizlenmez. Belki gayet kadir ve rahim bir kumandanın emriyle hareket eder ki bir iz bırakmadan gizlenir ve defaten meydana çıkar. Aniden meydana çıkar o bulut. İş başına geçer ve gayet faal, yani çok çalışkan bakın ve müteal, bakın yüce, o bulut sanki çok yüce, e, gayet cilveli ve haşmetli bir sultanın fermanıyla, yani emir verir gibi sanki o fermanıyla ve kuvvetiyle vakit ve vakit, her vakit bakın o bulut e, cev alemini doldurup boşaltır. Yani görüyorsunuz o bulut arkadaşlar sürekli o cev alemini, o hava, hava alemini, hava boşluğunu dolduruyor, boşaltıyor. Yani boşaltır ve mütemadiyen, mütemadiyen hikmetle yazar ve paydasıyla bozar tahtasına. Yani sürekli bakın o tahtanın silinip silinip şey olması gibi o bulut sürekli havayı o boşaltıyor, yeniden sanki siliyor, yeniden, yeniden dolduruyor bakın. Yeniden dolduruyor. Mahve ispat levhasına ve haşir ve kıyamet suretine çevirir. O kadar ki gerçekten bazen kıyamet gibi oluyor bakın o hava alemi.
Gayet lütufkar ve ihsanperver ve gayet keremkar ve rububiyetperver bir hakim-i müdebbirin tedbiriyle rüzgara biner ve dağlar gibi yağmur hazinelerini bindirir. Bakın gerçekten bakıyoruz, rüzgara biniyormuş, dağlar gibi yağmur hazinelerini. Gerçekten bakıyoruz arkadaşlar, düşündüğümüzde o bulutta arkadaşlar göl, bir göl var yani. O kadar bir göl var. Hazine bindirir, muhtaç olan yerlere yetişir bakın. Yetişir. Güya onlara acıyıp ağlayarak gözyaşlarıyla onları çiçeklerle güldürür. Güneşin şiddeti ateşini serinlendirir, sünger gibi bahçelerine su serper ve zemin yüzünü yıkar, temizler. Hem o meraklı yolcu bakın işte kendi aklına der, bu camit, hayatsız, şuursuz, mütemaden çalkanan, kararsız, fırtınalı, dağdağlı, yani bu dağdağlı, karışık bakın, değil mi? Sebatsız, hedefsiz şu havanın perdesiyle. Yani bu hava aslında cansız, bakın karışık, hayatsız, şuursuz. Bakın nasıl, bir de bizim hayatımızı sever gibi bakın. Bizim hayatımızı severek sanki. Ee, ama kendisi çalkanıyor bakın, kararsız, fırtınalı, dağdağlı, hatta sebatsız, hedefsiz şu havanın perdesiyle ve zahiri suretiyle vücuda gelen yüz binler hakimane ve rahimane ve sanatkarane işler ve ihsanlar ve imdatlar. O kadar yani ihsanlar, imdatlar yani. Yani yardımlar değil mi? Yardımlar yani bilbedahi ispat eder ki, bakın bunu bilbedahi onaylar, ispat eder ki, ispat eder ki bu çalışkan rüzgarın, bu çalışkan rüzgarın ve bu cevval hizmetkarın kendi başına hiçbir hareketi yok. Yani bu kendi başına bu bulutun hareketi olduğunu nasıl söyleriz? Hiçbir hareketi yok. Belki gayet kadir ve alim ve gayet hakim ve kerim bir amirin emriyle hareket eder. Onun emriyle hareket eder. Güya her bir zerresi her bir işi bilir ve o amirin her bir emrini anlar ve dinler bir nefer gibi. Bir asker gibi yani bakın. Değil mi? O on altıncı sözde de bahsetmiştik. Asker gibi hava içinde cereyan eden her bir emri Rabbani'yi dinler. Emri Rabbani dinler. İtaat eder ki bütün hayvanatın teneffüsüne ve yaşamasına, teneffüsüne ve yaşamasına ve nebatatın, o bitkilerin işte telkihine yani aşılanmasına, çoğalmasına e, ve büyümesine ve hayatına, lüzumlu maddelerin yetiştirilmesine ve bulutların sevk ve idaresine ve ateşsiz sefinelerin seyr-ü seyahatına ve bilhassa seslerin ve bilhassa telsiz, telefon ve telgraf ve radyo ile konuşmaların isaline, o konuşmaların yani ulaştırılmasına, isaline ve bu hizmetler gibi umumi ve külli hizmetlerden başka bu azot ve müvellidul humuza yani oksijen ve azot moleküllerin gibi iki basit maddeden ibaret olan havanın zerreleri.
Birbirinin misliyken zeminin yüzünde yüz binler tarzda bulunan Rabbani sanatlarda kemal-i intizam ile bir desti hikmet tarafından çalıştırılıyor görüyorum. O kadar mükemmel bir disiplinle sanki arkadaşlar çalıştırılıyor yani bu havanın zerreleri. Yani halbuki o kadar çok karışık ki trilyonlarca hava zerresi var. Ne trilyonlarcası, hayalimize gelmeyecek sayıda çok. Bakın biz basit bir insan kümesini bile bir disipline sokmak zorken o kadar trilyonlarca hava zerresi disiplinle çalıştırılıyor görüyorum diyor. Demek ve tasrifi riyahi ve sahabi ve, ve sahabil musahhari beyne semai vel ard. Yani o yağmurun yağ, yağdırılması gibi bakın işte bu bulutun tesir olması değil mi? Hatta rüzgarın rüzgarın da bakın tasrif olması. Yani hava havanın tasrif olması. Yani rüzgarın tasrif olması, hava zerrelerinin tas, tasrif olması yani kullanılması. Ayetinin tas, tasrihi de yani çok açık. Bakın e, rüzgarın tasrifi de işte hassiz Rabbani hizmetlerde istimal ve bulutların teshiriyle işte bulutların öyle etkilendirilmesiyle yani bir kudret var bakın. Bakın az önce anlatmaya çalıştığımız o. Yani Cenab-ı Hak nasıl nurani yani. Nasıl nurani olduğunu bakın anlamaya çalışıyoruz. Yani tes, işte o kudretiyle yani o bulutların tesiriyle hassiz rahmani işlerde istihdam yani kullanılması, havayı o surette icat eden ancak vacibül vücud ve kadiri külli şey ve alimi külli şey bir Rabbi Zülcelal vel ikramdır der. Hükmeder. Sonra yağmura bakar görür ki, yine bakın yağmura dönüyoruz. Yağmurun taneleri sayısınca menfaatler ve katreleri adedince rahmani cilveler ve reşaları miktarınca hikmetler içinde bulunuyor. Hem o şirin ve latif ve mübarek katreler o kadar muntazam ve güzel halk ediliyor ki, hususan yaz mevsiminde gelen dolu o kadar mizan ve intizam ile gönderiliyor ve iniyor ki, fırtınalar ile çalkanan ve büyük şeyleri çarpıştıran şiddetli rüzgarlar onların muvazene ve intizamlarını bozmuyor. Katreleri birbirine çarpıp birleştirip zararlı kütleler yapmıyor. Ve bunlar gibi çok hakimane işlerde ve bilhassa zihayatta çalıştırılan basit ve camit ve şuursuz müvellidül ma ve müvellidül humuza yani hidrojen, oksijen gibi iki basit maddeden terekküp eden bu su yüz binlerle hikmetli ve şuurlu ve muhtelif hizmetlerde ve sanatlarda istihdam ediliyor. Demek bu tecessüm etmiş yani cisimleşmiş aynı rahmet olan yağmur, yağmur ancak bir Rahman Rahim'in hazine-i gaybiye rahmetinde yapılıyor. Yani o su, e, yağmur su damlaları bakın değil mi? İstese havada bakın birleşir bakın. Çünkü o yağmur suda arkadaşlar hidrojen ve oksijende bakın kutuplar var. Eksi artı kutuplar var. İstese birleşir. Cenab-ı Hak o fırtınalı havada bile bakın birleştirmiyor.
Değil mi? Yani çünkü o yağmur hazinesinde ne kadar hazineler sakladığını Allah kendisi bakın sakladığını belirtmek için kanununa bile bağlamamış bakın. Kanundan ayırmış bakın. O yağmur yağdırma hadisesini ayırmış değil mi? Bir şuzuzat-ı kanuniye bakın deniyor buna. Değil mi? Yani ayırmış. Yani nüzulüyle, yani o yağmuru indirmesiyle ve huvellezî yunezzilul gaysa min ba'di mâ qanatu ve yenşuru rahmetehu. Ya bakın diyor o yağmuru, değil mi? Yağmuru kim indiriyor diyor bakın. Değil mi? O yağmuru indirip o işte sebzeleri yaratan kimdir diyor bakın o yağmura. Değil mi? Yani gaysa min ba'di mâ qanatu ve yenşuru rahmetehu ayetini maddeten tefsir ediyor bakın. Ayetini maddeten tefsir ediyor. Sonra ra'dı yine gök gürültüsü onu dinler ve berke şimşeğe bakar. Görür ki bu iki hadise acibi ceviye tam tamına ve yusebbihu ra'du bihamdiki, o gök gürültüsü yani değil mi? O gök gürültüsü var. Yani ve yusebbihu ra'du bihamdiki ve yekadu sena berqihi yezhabu bil ebsar. O yekadu sena berqihi, o şimşek sanki gözleri alır gibi bakın diyor. O ateş, şimşek dediği aslında yıldırım ateş yani değil mi? Elektrik yani. Sanki gözleri alır gibi. Ve öbürü de bakın yusebbihu ra'du bihamdihi. O ra'd yani gök gürültüsü aslında Allah'ı tesbih etmekmiş. Ra'd zaten Allah'ın bir meleği aslında. O gök gürültüsü de duyduğumuz şey Allah'ın bir meleğinin tesbihi. Bakın tesbihi ve ayetlerini maddeten tefsir etmekle beraber yağmurun gelmesini haber verip muhtaçlara müjde ediyorlar. Aslında yağmurun gelmesine haber veriyormuş. Evet, hiçten birden harika bir gürültüyle cevi konuşturmak. Yani bu hava boşluğunu bakın bu şekilde konuşturmak. Ve fevkalade bir nur ve nar ile zulmetli cevi ışıkla doldurmak. Değil mi? O yıldırım ateşiyle, değil mi? Şimşekle e, cevi ışıkla doldurmak. Bakıyorsunuz o yağmur yağması esnasında hava karanlık, karanlık oluyor. Ama birden o yıldırım ateşiyle, değil mi? E, elektrik, yıldırım elektrikle birden ışıkla dolduruyor bakın. Çok az bir zaman da olsa ışıkla doldurmak. Dağvari pamuk misal ve dolu ve kar ve su tulumbası. Dolu su tulumbası.